Konuklar, şimdiki yarışmacımız Özge Armutçu.
Merhaba.
Hoş geldin Özge.
Merhaba.
Nasılsın?
Biraz heyecanlıyım açıkçası.
Evet, bir tezahürat hissettim sana karşı. Bayağı bir arkadaşlar falan var galiba.
Yani evet, 2-3 arkadaşımla birlikte geldim.
Öyle mi? Tanıyalım seni.
Ben Özge Armutçu. Şu anda Koç Üniversitesi Hukuk ve Ekonomi bölümlerinde son sınıf öğrencisiyim. 24 yaşındayım. Aslen Ankaralıyım. Hala ailem Ankara'da yaşıyor. Bir kız kardeşim var. O şekilde.
Üniversite girişinde derecen var mı?
Evet, vardı. Şu anda da burslu okuyorum zaten.
Kaçın, neydi derecen?
2011 yılında LYS'de 5. olmuştum.
Bravo. Kimlerle geldin?
Arkadaşlarımla geldim.
Tanıyalım sizleri. Tezahürat sizden geldi galiba. Evet, tanıyalım.
Ben Ece, Özge'nin liseden arkadaşıyım. Ya Özge çok soğukkanlıdır. Şimdi biraz heyecanlanmış olabilir ama bence soruları görünce rahatlayacak. Biz ona çok güveniyoruz. O yüzden bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Merhaba, ben Büke. Koç Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim. Özge'nin ben de liseden arkadaşıyım. Çok iyi bir yarışma çıkaracağına eminiz. Biz zevkle izleyeceğiz. Başarılar Özgeciğim.
Teşekkürler.
Merhaba Selçuk Bey, ben Zeynep. Yine Özge'nin liseden arkadaşıyım. Ben hem Özge'ye başarılar diliyorum hem de burada olamayan, Amerika'da okuyan arkadaşımız Elvin'in de desteğini iletmek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Biz de başarılar diliyoruz. Evet, güzel bir arkadaş desteği var, enerjisi var.
Evet.
Özge, hazır mısın?
Evet, hazırım.
Yarışma başlıyor. İlk sorumuz. Genellikle gençler arasında giyim tarzı, saç şekli, hepsi çok yakışmış anlamında kullanılan ifade hangisidir? A. Sarsılıyor. B. Yuvarlanıyor. C. Yıkılıyor. D. Devriliyor.
Evet. C şıkkı yıkılıyor, son kararım.
İkinci sorumuz. Halk arasında kullanılan bir söze göre hangi taş yosun tutmaz? A. Dikili. B. Çatlayan. C. Islanan. D. Yuvarlanan.
Bu biraz sanırım zorlayacak mı beni? Islanan taş yosun tutmaz. Çatlayan taş yosun tutmaz. Yuvarlanan taş yosun tutmaz.
Bitiyor.
C ıslanan taş yosun tutmaz diyorum.
Islandığı için yosun tutar.
Evet.
Ama yuvarlandığı için, durmadığı için yosun tutmaz.